Arkadaşlar, ben doğa taşçısı Mustafa Polat. Bugün gene doğaya sizler için çıktım. Doğada çok harika taşlar buldum. Yaklaşık yarım kilo büyüklüğünde bir bantlı akik buldum. Onu sizlere göstermek istiyorum. Çok harika bir bantlı akik buldum. Sulu çekim değil. Kendisi, kendi rengi böyle. Biraz temizledim ama çok harika bir akik. Süper bir şey. Evet. Yanında bir tane kalsedon türü bir taş buldum. Fakat taşın içinde altın taneleri görünüyor. Bazı yerlerinde gördüğünüz gibi pırlantalar sanki sarı sarı pırlanta var içinde. Kalsedonun içinde ilk kez bu tür altın tanecikleri olduğunu gördüm. Evet, bazı yerlerinde daha da fazla miktarda var. Evet, özellikle bak bu yukarıda görünen bölümde daha da fazla var. Yani e, güzel bir kalsedon diyebiliriz. E, boksit görünümlü bir kalsedon. İçinde altın parçacıkları var. Evet. Şurada sitrinlerimiz var. Burada değişik türde bir e, topaza benzer bir taşımız var ama daha ölçümünü yapmadım ama kuvars olmadığından eminim. Kuvars olmadığından eminim ama harika bir görünümü var taşın. Fakat şurada da sizler için, sizlerin görmesi için değişik türde taşlar buldum. Adana biliyorsunuz taş yönünden çok zengin bir yer. Taşlar, evet, pırıl pırıl pırlıyor içindekiler. Bu tür taşların içinde genelde altın madeni çok olur.
Oksitlenmiş taşlar. Evet. Göründüğü gibi oksitlenmiş ama güzel kesim yapılırsa güzel taşlardır. Kesim atölyelerine götüreceğim. Burada bir tane e, kesimi yapılırsa ortaya kaplan gözü e, şeklinde güzel bir desen çıkar. Çok güzel bir taş. Evet, çok güzel bir taş. Şurada da gene kesime girerse gene çok güzel bir kalsedon. Şurada daha temizlemedim. Galiba sitrin, güzel bir sitrin taşımız var. Tamburlanmış sitrin taşımız var. Evet. Şurada da sizlere göstermek istediğim bir e, çok kaliteli bir kalsedon var. Evet. Onun da içinde e, bazı yerlerinde altın parıltıları var görünüyor ama e, henüz daha netlik kazanmadı. Temizlemedim ama temizlemediğim halde bu şekil bir görünümü var. Evet. Çok harika taşlar buldum. Taşlarım sizlerle paylaşmak istedim. İyi seyirler diliyorum. Like atmayı unutmayın. Hayırlı akşamlar.